Yardım. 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 Arkadaşlar sizle de, siz izlediğinizde büyük ihtimalle üç tane düşüşümü göreceksiniz ama ben bir kere düştüm. Onları şey üç tane telefonla çekiyordum, birbirine aktaracağım. Biri şey çekim normal, biri orta yavaş çekim, biri tam yavaş çekim. Onları birbirine aktarıp koydum. Yani ben bir kere düştüm, üç kere değil. Çok komik düşmüşüm. Aa, aa. <laughs> Kamera arkası çekerken oldu. Bay bay.